Dünya belli bir süredir bir paradigma değişimi içinde. Nasıl bir paradigma değişimi içinde? Özellikle de milletlerin ortadan kalktığı bir paradigma değişimi içinde. Yani sanki hepimiz tek bir dünya devletinin vatandaşıymışçasına yaşadığımız ve edebiyata da, kültüre de, işte ekonomiye de, spora da, her şeye böyle bu açıdan baktığımız bir dünya kuruldu. Tabii burada tek tek şahısları suçlamaya çalışmıyorum. Yani sen öyle bakmasan ne olur? Dünyanın düzeni zaten böyle kurulmuş durumda. Çünkü bir dünya sisteminden bahsediyoruz. Yani finans ekonomisine dayanan, temeli bu olan veya üst çatısı bu olan ama her alanda benzer e, sistematiğin kurumsal yapılar üzerinden kurulduğu ve işlediği bir düzen oluşturulmuş durumda. Ve her geçen gün bu düzenin biraz daha güçlendiğini de görüyoruz. Şimdi benim söylemek istediğim şu burada. Biz buna rağmen e, belli bir reddedişi, kirlenmeyi özellikle bu anlamda reddedişi temsil etmeye çalışıyoruz. Veya şahsım adına en azından bunu yapmaya çalışıyorum. Peki reddediyorum dediğim şey benim hayatımda nasıl bir karşılık buluyor? Yani şimdi kendimi sınamam lazım önce. Önce kendimi sınayacağım ki kendi samimiyetimi, sahiciliğimi az önce bahsettik. Sınayacağım ki e, züppe miyim, değil miyim? O da tabii ortaya çıksın. Bu tabii tek tek bütün edebiyatçı iddiasında olan, edebiyatçılık iddiasında olan insanlar için geçerli. Okurlar olarak örneğin bu videoyu izleyen sen bir okursan okuduğun edebiyatçıları bu şekilde bir değerlendirmeye tabi tutmalısın. Şimdi bir paradigma değişiminden söz ettik. Bir defa bu paradigma değişimini kabul etmemenin iler tutar bir dayanağı var mı? Onu da bilmiyorum ama sen var diyorsan örneğin ve bu konuyu da tartışmak istiyorsan yaz, yani aşağı yorumda yapabilirsin. Bana başka şekilde de ulaşabilirsin. Bu bahsettiğimiz paradigmayı reddediyorsan, yani onu söylüyorum. İki, şimdi madem böyle paradigma değişimi koyduk ortaya, edebiyat dünyasında da bunu özellikle görüyoruz. İşte sürekli yıllardır tartışılıyor. Biz yani yıllardır bu tür konulara cevap da verdik, yazılarımızı da yazdık ama tabii bu tartışmalar bitmiyor biz yazı yazdık diye. Örneğin işte Türk edebiyatı mı, Türkçe edebiyat mı gibi yıllardır süregelen böyle bir tartışma var edebiyat dünyasında. Bu millet olma ve milletlerin ülkelerinin var olması paradigmasının değişerek adeta bir tek dünya devleti ve sermaye odaklarının devletçikleri veya devletleri olma hadisesine yönelik bir paradigma değişimi tabii ki bizdeki tutumları da etkiliyor. Yani bugün şimdi soruyorum size. Var mı hiç etrafınızda bildiğiniz, gördüğünüz şunu diyen birisi? Türk milletinin kaderi sosyalist bir rejime geçmektir diyen birisi çok az, parmakla sayılacak kadar. Veya Türk milletinin kaderi işte İslami bir rejime geçmektir. Böyle diyen var mı? Çok az, yani parmak kadar. Veya Türk milletinin kaderi serbest piyasa ekonomisinin tam anlamıyla mevcut olması, işletilmesidir Bunu diyen kaç kişi var? Hep parmak kadar. Yani bu kalıp cümlenin baş kısmını vurgulayanlar hep parmak kadar demek istediğim. Hatta bunu söyleyenler, yani işte sosyalist bir rejime geçelim veyahut İslami bir rejime geçelim veyahut serbest piyasa ekonomisini güçlendirelim, yeşertelim. Bunları diyenler hep genelde tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Ağırlıklı olarak Türk milletinin varlığına saldıran insanlar. Yani burada bir tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bunu da iyiden iyiye sorgulamamız lazım. Bunların yansımalarını tabii ki edebiyatta da görüyoruz büyük oranda. Yani işte Türk edebiyatı değil Türkçe edebiyat diyenlerin kimler olduğunu da biliyoruz yani. Bu gizli saklı bir bilgi değil veya ne tür inanışlara sahip oldukları. Ama buradaki temel mesele aslında Türk milleti olma durumunun ortadan kaldırılması meselesi. Aslında temel saldırı noktası burası. Ha, şunu sorabilirsiniz ya, ortada Türk milleti mi kaldı? Yani doğru. Çok da kaldı demek yani zor, biraz zor yani. Çünkü neden? Millet dediğimiz olgu bir defa ortak bir dile dayanır. Ortak bir dine dayanır. Ortak bir tarih anlayışına, ortak bir geçmişe. Belki de en önemlisi ortak bir mefkureye dayanır. İşte bugün hedef diyelim hadi. Öyle diyelim geçelim. Milli bir hedef değil mi? Millet olmanın en temel vasıflarından birisi milli bir hedef. Yani bir sosyalist şunu diyebilmeli. Ya, Türk milletinin kaderi sosyalist bir rejimden geçiyor. Tam aksine ama. Sosyalistler diyor ki ya bizim kaderimiz Türk milleti olma vasfından kurtulmak. E dönüyorsun İslamcılara bakıyorsun. Yine istisnalar kaideyi bozmaz. Ya bizim yani kaderimiz Türk milleti olmaktan çıkmaktır. Çünkü o vasıflarla bir yere gidemeyiz gibi düşünülüyor. Tüm bu saydıklarımız, yani kaderimiz şuradadır, kaderimiz buradadır, kaderimiz nerede olursa olsun kaderimiz diyeceksek zaten bir Türk milletinden bahsetmemiz lazım. Yani bu milliyetçilik, ırkçılık falan bunların üstünde bir şeyden bahsediyoruz. Yani bir defa kimlikten bahsediyoruz. İşte hep söylediğimiz şeydir. Alıntılarız hep böyle eşle dostla sohbet ederken de. Hitler Fransa'yı işgal ettiğinde direnişi ilk örgütleyenler Fransız komünistleriydi. Hatta bu başka ülkelerde de oldu. İşte Yunanistan'da da örneğin benzer bir şey oldu. Oradaki işgalde de bin dokuz yüz kırklarda önce Yunan komünistler silahlandı, baş kaldırdı. Şimdi o zaman buradaki komünistler mesela şöyle mi diyecek? Ya Fransa'dakiler de komünist mi kardeşim yani filan mı diyecekler? Yani bugün bence bu çok önemli bir soru. Bugün İstiklal Harbi gibi bir harp çıksa kimler direnir, kimler kaçar? Bence bu çok önemli bir soru. Çok ciddi cevaplanması gereken bir soru. Sorun, bu yazar böyle bir durum yaşansa nasıl bir tutum alır? Şimdi samimiyeti nerede? Ya sen hem Türk edebiyatı yapacaksın, hem Türk insanını anlatacaksın. Türk insanına anlatacaksın. İşte Türkiye'yi anlatacaksın. Değil mi? Yani bunu yapmıyor musun şimdi? Sen İstanbul'da yaşıyorsun. İşte elli yaşına gelmişsin. Roman yazıyorsun. E, romandaki karakterin adı Ahmet Mehmet. E, kitabı alıp okuyanlar Ahmet Mehmet, Ayşe Fatma.
Öyle değil mi? Ya zaten Türk edebiyatı, şimdi biz isim meselesinde hep neye itiraz ediyoruz? Ya bu edebiyat sadece kullanıldığı dil üzerinden isimlendirilmez ki. Türkçe edebiyat lafı oradan bir kere saçma diyoruz hep. Türk edebiyatı dediğin zaman veya Alman edebiyatı dediğin zaman o kültür havzasından beslenen ve o kültür havzasına dönük bir şeydir zaten edebiyat. Türk edebiyatı dediğinde. Onun için sadece dilde kalan bir şey değildir. Türk'ün dili ama Türk'ün usu, eleştirisi, yaşantısı, insanı, insan ilişkileri bunların hepsiyle bağlantılı bir şeydir. Onun için Türk edebiyatıdır. Yani tamamıyla bunların hepsini tek tek sayacak halimiz yok. Türkçe edebiyat diyorsan aynı zamanda işte Türkçe, Türk aklına dayanan, Türk eleştirisini içeren, işte Türk insan ilişkilerine. E bunda böyle edebiyat isimlendirmesi mi olur? Onun için Türkçe edebiyat lafı safsatadır zaten yani. Başka doktrinel hedeflerle zaten söylenmekte. Orada edebi bir kaygı zaten yok. Samimi bir kaygı yok. İşte bir züppelik örneği işte. Güzel bir züppelik örneği. Bir samimiyet yok, bir sahicilik yok orada. Orada bir copy paste durumu var yani. Birisi kuyuya bir taş atıyor, kırk akıllı çıkarmaya çalışıyor. İşte onun için şimdi biz aynı şekilde işte sosyalistlerimize, İslamcılarımıza, işte liberallerimize, bunların hepsine bu eleştiriyi yöneltiyoruz burada. İşte İslamcılar düşünün, bin dokuz yüz yetmişlerde önemli bir örgütlülük seviyesine ulaşmışlar. Bir davamız diye bir doktrin ortaya koymuşlar ve bakıyorsun bu davanın en önemli noktası işte Ayasofya'yı cami yapmak. Çok güzel. Bence de olmalı. Oldu da. Peki oldu, ne oldu? Dava bitti mi? Yani bugün dünyada bir sömürü sistemi diyoruz, değil mi? Bir finans kapital diyoruz, bir dünya sistemi diyoruz. Sen bu dünya sistemiyle hiçbir alıp veremediğin olmayacak. Üstelik cebini dolduracaksın. Hem de o bahsettiğimiz ne dedik? Düşüncede kurulu entelektüel yapı dedik. Bu yapıya dayanarak belli sermaye gruplarının T V'lerinde boy göstererek, belli sermaye gruplarının yayın evlerine yaslanarak hem cebini dolduracaksın. O sermaye gruplarıyla yakın ilişkide olan belediyelerde söyleşiler düzenleyeceksin. Rahat rahat. Ondan sonra Ayasofya'yı cami yaptık. Ya bu mu yani? Bu kadarcık mı yani? Senin o İslamcılığın, o davan bu mu yani? Hiç bu insancıl olmayan düzene lafın yok mu senin? Dünyaya söyleyebilecek bir lafın yok mu senin? Ben bunu soruyorum. Dünyaya örnek gösterebileceğin neyin var? Değil mi? Müslüman bu iddiada olacak. Yani Türk bu iddiada olacak. Benim dünyaya örnek gösterebileceğim bir şeylerim var. Değil mi? Heybemde. Çıkartacağım onu, göstereceğim. Diyeceğim ki ey dünya bakın. İşte bu size örnek olabilecek bir davranıştır, bir tutumdur. Sizin hayatınızı kurtaracak, değil mi? Hayatınızı güzelleştirecek, dünya hayatınızı daha iyi, daha yüksek bir seviyeye çıkaracak bir şeylere sahibim. E nedir o söyle? Ayasofya'yı cami yapmak. Yani bu mudur yani? Bakın tekrar söylüyorum, bunu küçümsemiyorum. Bu kendi başına değerli bir şey olabilir ama koca İslamcılık davasını buna indirgemek en çok İslamcılığa yapılmış bir oyundur zaten. Siyasal İslamcılık diye isimlendiriyoruz ya, bu anlamda isimlendiriyoruz zaten.
Yani senin öncelikli derdin, yani bugün hep söylüyorum, bir Müslüman yirmi birinci yüzyılda dünyaya gelmiş. Herkes gibi o da kendine soruyor. Ben niye acaba bu çağda doğdum? Özellikle Müslüman şöyle soruyor bu soruyu. Allah beni niye bu çağa gönderdi? Yani ben bin üç yüzde de doğabilirdim. bin yılında da doğabilirdim. Resulullah zamanında da doğabilirdim. Niye şimdi doğdum? İşte senin şimdi doğma amacın bu işte, bu görev. Yani ortada bir dünya düzeni var. Üstelik kafirce bir düzen, değil mi? Tüm o samimiyetsizliğin, tüm o sahtekarlığın, sömürünün, insanlığın ortadan kalktığı, dünyayı mahveden üstelik, değil mi? Bugün bütün istatistikler, araştırmalar, bilim insanları bunu söylemiyor mu? iki bin ellide dünya bilmem ne olacak, iki bin altmışta bilmem su bitecek, iki bin seksende bilmem ozon tabakasına boğulacak. Yani dünyanın altını üstüne götüren, dünyayı mahveden bir dünya düzeni var. Hırsla, para hırsıyla, tüketme, daha fazlasına sahip olma hırsıyla yanıp tutuşan, bütün dünyayı bu anlamda köleleştiren, bütün dünya insanının zihnini işgal eden, özellikle televizyon bu konuda çok simgeseldir, değil mi? Televizyon yoluyla özellikle ve onun ardından da devam eden yine daha başka teknolojilerle artık dünya insanının beynini işgal eden, ele geçiren bir sistem var. Sen bu sistemle mi uğraşacaksın yoksa Ayasofya'yı cami yapmakla mı? Bakın tekrar söylüyorum, Ayasofya'yı cami yapmakta bir şey yok. Ama bu sistemle uğraşmak nerede? Hadi bu sistemi daha geçtim. Kurulu entelektüel yapıya reddediş nerede? Daha işin buralarındayız. Daha işin bu kadar gerilerindeyiz. Diyerek videoyu kapatalım. Bu noktaya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eleştirilerinizi, fikirlerinizi şiddetle bekliyorum. Bence bu videonun içinde çok fazla tartışmaya açık konu var. Bunları böyle elbette saygın bir üslup üzerinden karşılıklı tartışalım isterim. Yorumlarınızı lütfen belirtin, ifade edin. Üzerlerine konuşalım, fikir teatisi yapalım isterim. Tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.